Sayın izleyenler, EYT'lilerin emekli maaşlarına %30 zam olup olmayacağı merak konusu olurken dikkat çeken açıklama SGK uzmanı Özgür Erdursun'dan geldi. Erdursun, 2022 yıllık enflasyonun düşük çıkmasından dolayı emekli maaşının %14 düşeceğini, çıkan sonuca %30 zammın ilave edileceğini söyledi. Emeklilikte yaşa takılanlar için geri sayım sürüyor. Önümüzdeki hafta meclise gelmesi beklenen EYT düzenlemesini içeren kanun teklifinin yasalaşıp ay sonuna kalmadan yürürlüğe girmesi bekleniyor. Ancak bugünlerde EYT'lilerin gündeminde tarih kadar bir başka konu var. EYT düzenlemesinden faydalanacak olanlar, mevcut emeklilere yapılan %30 zamdan faydalanıp faydalanmayacağını merak ediyor. Kafaları karıştıran konuya ilişkin sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun, kendi YouTube kanalında önemli açıklamalarda bulundu. Erdursun hesap edilen emekli maaşlarının %14 düşeceğini üzerine %30 zammın ilave edileceğini aktardı. Herkesin merak ettiği %30 zam tartışmasına ilişkin Erdursun şunları söyledi: 2022 yılına girerken Ocak ayında emekli olmak daha avantajlı oldu. Açıklanan enflasyon verilerine göre normaldan %25 daha fazla emekli aylıklarınızda emekli olamasanız bile hesaplamada fazla bir tutar gördünüz. Enflasyonun yüksek çıkması nedeniyle 6 aylık enflasyon farkı açıklandığında emekli aylıklarınıza yansıması %25 daha fazla oldu 2021'den 2022'ye girdiğiniz dönemde, şimdi biz 2022'den 2023'e girdik. O arada yine enflasyon son 6 aylık verileri TÜİK açıkladı. Enflasyon verilerine göre geçen yıl %25 sonraki yıl emekli olan avantajlı oldu ama bu sene öyle olmadı. TÜİK'in açıkladığı enflasyon verilerine göre Aralık ayında emekli olan Ocak ayına göre %14 daha azalacak. Aylığınız kaç liraysa siz Ocak ayında o aylığın %14 azını görmüş olacaksınız. Ama şekilde hesaplanmış olacak, şöyle hesap yapalım. Mesela sizin aylığınız 10.000 lira. Aralık ayında sisteme girdiğinizde 10.000 lirayı görüyorsanız siz Aralık ayında aslında 8.600'e düştü. Siz o 8.600'ü görmeden şu anda güncelleniyor. Güncellendiğinde 10.000 liranız 11.180 lira olacak, düşme söz konusu olmayacak ama artış beklediğiniz gibi olmayacak. Yani 10.000 lira 13.000 lira olmayacak. Bunun nedeni de hesaplama sistemindeki bazı veriler. Büyümenin de %5 olacağını varsayarak bunu söylüyoruz. Büyümenin %30'u alınır, yaklaşık %5 in %30'u dediğimizde büyümeden yaklaşık %1,5 puan fark alacaksınız. Geçmişte daha fazlaydı. 1.10 2018.